Anne. Anneciğim. Basın ve kamuoyuna. Bugün adalet istiyoruz eylemimizin 10. günündeyiz. Günlerdir yerel basına yapılan baskı ve tehditlere rağmen tarafsız basın mensuplarıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bizlere yapılan zaman kısıtlaması uyarılarına rağmen oturma eylemimiz kısıtlı bir süre içinde devam etmektedir. Tüm bu engellemelere rağmen sesimiz yetkili bir yerden duyulana kadar, cevap verilene kadar devam edeceğiz. 20.03.2023 tarihinde haksız, adaletsiz, önceki duruşmalardan tutarsız bir şekilde ceza yağdırılan, müebbet artı 9 yıl ceza verilen bu öğretmenlerimiz için ses olmaya, sesimizi yetkili mercilere ulaştırmaya devam edeceğiz. Sayın Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ ve Adalet Bakanlığı mercilerine Hakkari'den sesleniyor, tek ve haklı isteğimiz olan adil yargılanma talebimizi yeniliyoruz. Remezan Karakış, Cuma Özer ve Deniz Turan'ın yakınları.